Kurdo kaçtı. Gene tekrar dur. Dur oğlum dur. Kurdo. Oğlum. Dur. Dur. Dur hayır. Hayır Kurdo hayır. Hayır. Hayır gel. Kurdo hayır. Gel hadi gel. Hayır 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 gel. Hayır. Gel gel. Tamam oğlum. Gel gel buraya. Bu da bizim Sadi kardeşimizin dişisi. Kurdo geldi onunla tanışmaya. Büyük bir dişi, kurdoya yakın neredeyse. Tüyde şu anda. Hadi aslan oğlum hadi. Arkadaşlar herkese selamlar saygılar. Kurdo'yla çevreyi tanıyoruz. Tamam dur oğlum dur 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 Kurdo. Dur dur dur. Biraz daha hareketlendi ilk geldiği günlere nazaran. Dur oğlum dur. Dur Kurdo. Dur nereye gidiyorsun? Dur dur. Dur gel. Dur. Dur Kurdo. Tek başımıza çekim yapıyoruz. Koca it. Daha. Kurdo. Tamam hayır. Tamam. Kurdo ile dağcı yayın karşılaştılar. Kurdo. Tamam tamam. Tamam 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 oğlum. Tamam. Tamam. Tamam gel hadi gel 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 Kurdo gel. Gel gezelim. Aha Fazlıcan var Fazlıcan. Ne yapıyorsun oğlum? <coughs> Ne? Kazınmaya başladı kerata. Kurdo'yu çıkardım evet. Gezdirmek ister misin? Tamam doldur. Gel gel Kurdo. Dur oğlum dur. Dur abi güzel şöyle bir çekeyim seni. Gel oğlum gel. Gel seni şöyle güzel bir çekeyim. Salayım mı oğlum seni? Kurdo. Kurdo. Bu tarafa gidelim gel.
Gel. Balcan su dolduruyor. Dağcıyla eşleştiler. Dağcı. Tamam Kurdo. Tamam Kurdo. Kendine gelmeye başladı kerata. Yavaş yavaş. Tamam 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 tamam. Tamam gel. Tamam oğlum tamam tamam Kurdo. Hadi gel. E, dolanmaya çalışıyor kerata. Kurdo gel. Hayır oğlum hayır. Seni salsam ne yaparsın la Kurdo? He? Siz salmadım arkadaşlar. İlk burada gördüğünüz kurdu. İlk geldiği yer burasıydı. Tamam kurdo tamam. Hadi gel. Her geçen gün biraz daha iyi oluyor. Şu kuyruğu da sarmaya başladı. Hadi gel oğlum. Gel yakışıklı oğlum. Gel. Gel. Gel tamam oğlum. Hadi gel. Salayım mı oğlum seni? Salayım mı oğlum? Heh. Kurdo. Aa da saldım. Hadi gel bakalım. Gez bakalım hadi gel. Gel yakışıklı oğlum gel. He. Tamam hocam görüşürüz. Hadi. Kurdo'yu da saldık. Orası sıkıntı olmuştu. O tarafa gitme, tor var. Oğlum. Kurdo. Oğlum kol. Kurdo. Tamam hayır oğlum hayır. Hayır Kurdo hayır. Hadi gel gel gel. Gel oğlum gel. Gel hayır gel. Hayır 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 gel. Gel. Bu da arkadaşlar e, köyden getirdiğim çoban köpeği. E, büyükbaş malda büyümüş. Daha bir buçuk yaşında. Güzel bir köpek, çoban köpeği. Çapar. Ve kurdoyla gezmeye devam ediyoruz.
Tamam kurdo. Tamam oğlum, tamam. İlerleyen yaşına rağmen hala güç, gücüm var diyor. Hadi gidelim mi, gezelim mi oğlum? Kasılmaya devam. Yavaş yavaş düzeliyor arkadaşlar. Postu, fiziği her geçen gün biraz daha iyi geliyor sanki bana. Tabii siz, ben sık sık gördüğüm için fark etmeyebilirim ama siz bunu çok iyi fark edersiniz. Ya bir kez saldım, başına buyruk gidiyor. Onun için biraz daha salmaya zamanım var. Yani bir on beş yirmi gün daha geçsin öyle salacağım tam. Burada da Sarı Nigar burada. Hadi. Gel burada. Oğlum. Hadi. Burası sıkıntı işte. Niye? Burada baba Thor var. Thor. Baba Thor görebiliyor musunuz? Thor. Oğlum. Biraz Thor'u göstereyim size. Oğlum. Thor. Thor. Hayır kurdu, hayır. Hayır oğlum. Gel. Thor'la birbirlerine karşı çok şey değiller. ılımlılar. İyi. Bunları rahat rahat alıştırabilirim belki ilerleyen zamanlarda. Aferin Thor oğlum. İlk defa yan yana geldi. Birbirlerini gördüler tam olarak.
He Thor, he oğlum he. Sık sık göle, ırmağa giriyor. Serinliyor. Arkadaşlar. Arkadaşlar herkese selamlar, saygılar. Kanalı tekrar aktif hale getirdim. Bundan sonra detaylı olarak videolarla sizlerle olacağım. Yeni izleyen arkadaşlar abone olursa sevinirim. Bir de bildirimi açarsanız arkadaşlar canlı yayınlar, video paylaştığım zaman, paylaştığım videolar direkt bildirim olarak size gelecek. Bildirimleri de açmayı bırakmayın. Herkese teşekkürler, selamlar, saygılar, sağlıcakla görüşmek umuduyla her şey gönlünüzce olsun. Kurdo'yla ve Thor'dan selamlar.